Ben de seni arayacaktım vallahi ihtiyar.
Kalp kalbe karşıdır derler çocuk. Akşama gel görüşelim.
Senin evde mi?
Yok yok. Bizim kız evlenince ona yeni bir yer aldım. Başka bir mekandayım.
İyi, hayırlı olsun bakalım. Yolla adresi.
Tamam, yolluyorum evlat. Bedri akşama geliyor. Çocuğun benden olduğunu bir ben bir de sen biliyorsun Salih. Bu şimdilik aramızda kalacak. <laughs> Canım kızım.
Babacığım.
Kocan nerede?
Arka tarafta düğünde yakaladıkları tetikçiyi konuşturmaya çalışıyor.
Tamam, tamam. Kardeş, sen dayak manyağı falan mısın? Ha? Konuşsana oğlum. Ya telefonun bizde. Çocuklar birazdan çözerler, her şeyi öğreniriz. Konuş işte, uğraştırma bizi. Şundan para aldım de. Seni vurmak için de. Söyle. Ya söylemeyeceğim mi? İyi. Bekleriz o zaman. Ama beklerken de boş durmayız. Devam. Ne oldu?
Herifin telefonunu açtık abi. Hülya Soykan'ın adamı evet. Ama bir şey daha var.
Ne var?
Belli ki hedef sadece sen değil misin? Serap Hanım'ın da fotoğrafları var. Belli ki ikinizi de indirecekti.
Lan!
Ne oldu damat?
Ne olacak? Hülya Soykan yine aleme göz dikmiş. Hem de karıma. Hani ben yetmemişim, onu da öldürecekmiş. Geliyorum ben şimdi.
Aslında kocam sakin biridir de işte bunu ben olunca biraz sinirleniyor.
Asıl bunu tutan ne olacak? Onu ne yapacağız?
Ben de o ben de. Hülya Soykan ben de. Merak etme, ben halledeceğim.